Bugün sizlerle kepten yaptım. iPhone'u açacağız. Burada açıyorum. Birazcık yok olacağım oradan. Yani yok olacağım derken şey anlamında bu arada yani. Birazdan gideceğim. Gitmemin sebebi de orada makasla kesmeye çalışmam. O boşluğu yırtmaya çalışmam. Oh. Burada işte açmaya çalışıyorum. Bu arada arkada falan hepsini dublaj yapıyorum. Ay, dublaj denmez herhalde. Bilmiyorum işte. Böyle de çıktı. Kılıfını takıyorum. Kılıfını taktım. Bye. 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 Mükemmel bu arada. Bye. Yani bye. Mükemmel.